Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii. Dubai Ticaret yer adı ile İlk adı altında Kırtasiye Hırdavat üzeri
Evet.
kendi müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Toptan olarak perakende satışımız yoktur.
Evet hocam. Yeni bir kırtasiye sezonu başladı. Biz şunu biliyoruz ki önceki sezonda deprem nedeniyle pek bir iş yapılamadı. Pek bir iş yapamadınız. Bu sezona siz nasıl başladınız? Bu seneki kırtasiye sezonuna nasıl başladınız? Biraz bahseder misiniz bize?
Aslında kırtasiye sezonu biz toptancı olmamız hasebiyle bizim için 8. aydan itibaren başlıyor. Depremde malumunuz 10. ayın içerisinde oldu. Biz satacağımızı sattık. Müşterimize bütün ürünlerimizi sattık. Fakat müşterimiz tam sezon başlarken, onlar için başlarken deprem malumumuzu yaşadık.
Evet.
Ve büyük bir kısmını iade almak zorunda kaldık. Bu bizim için ekstra bir maliyet oldu. Dengelerimizi biraz değiştirdi iade aldığımızdan dolayı.
Evet.
Bu noktada bir sıkıntı yaşadık. Sonradan bize yansıdı. Doğal olarak başta birebir müşterimiz bunu yaşadı. Tabii bize de kısmen yansıdı bu.
Evet. Bu sezon nasıl başladı? Bu sene için nasıl başladınız?
Hamdolsun yani depremden hemen sonra milletimiz bir panik havasına girdi. Her şey bitti. Kimisi evini barkını aldı götürdü. Çabuk toparlayacağımızı şahsen ben düşünüyordum. Kırtasiye olarak da nasıl biz geçen sene iade aldık. Stoğumuz yeteri derecede var. Çok bir şey almadık işin açıkçası onu göz önünde bulundurarak. Fakat beklentinin üzerinde bir talep var ve bu talebin daha da artacağını düşünüyorum. Buna sebep olarak da 4+4+4 sisteminin bu sene geçerli olması, yani 1 milyonun üzerinde öğrencinin ekstradan okula başlamasından olacaktır. Ekstra bir talep olacaktır. Şu anki talebin, yani bu talep artışının müşterimiz çoğu bu konuda zaten farkında da değil. Sezon başladıktan sonra aşırı bir talepten dolayı biz de bu konuda hizmet veremeyecek noktaya gelebiliriz. Bunu da görebiliriz şimdi.
Evet, tam bu noktaya değinmişken sizin müşterilerinize ne tür tavsiyeleriniz olacak? Hani gerek malzeme açısından gerek zamanlama açısından ne tür tavsiyeleriniz olacak?
Müşterimize tavsiyemiz zaten her sene kırtasiye sezonunu yaşıyoruz. Bunu öncesinden diyelim ki 8. ayda ürünlerini alacaklarına bunu 7. ayda alabilirler. Örneğin biz kırtasiye sezonuna hazırlanmak için Mart ayından itibaren mal alımına başlıyoruz. Bu arkadaşlarımız, müşterilerimiz de 5. 6. aydan itibaren başlarlarsa mal alımına hem onlar rahat ederler hem biz rahat ederiz. Hem yeteri derecede istedikleri ürünleri zamanında alabilirler. İkinci bir isteğimiz şudur.
Her ürünün bir taklidi mutlaka oluyor. Bu taklitten, yani sahte mallardan vazgeçerlerse, bu konuda mal alımı yapmazlarsa çok memnun oluruz. Çünkü hem hak ihlali oluyor hem de bu noktada son zincir olarak, yani perakende satış, mal alımı yapan tüketici vatandaşlara da bir haksızlık oluyor. Yani orijinal ürünün sahtesini alınca müşteri bunun farkına varmıyor. Onun parasıyla alıyor fakat bu konuda mağduriyet yaşıyor. Biz de bu konuda hassasiyetin gösterilmesini isteriz. Bu güzel bir şey olur inşallah.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun, rica ederim. Allah razı olsun.